Evet. Fellerle görüşüyorum. Beraber çalışıyorum.
Hainsin yani. Satılıksın.
Senin gibi bakarsan öyle. Ama herkesin sizin gibi bağımsız hareket etme şansı da yok, lüksü de. Ayrıca neye göre bağımsızsınız?
Ne demek istiyorsun?
İhtiyarların içinde fellere hizmet eden kimse yok mu diyorsun?
Ünsal, kendini haklı çıkarmak için milleti karalama.
Memati, benim makamımda benim gibi biri değil de senin gibi birinin oturduğunu düşün. Hiç taviz vermeyen, pazarlık yapmayan, yüzde yüz bağımsız, vatanperver biri. Neler olur biliyor musun?
Ne olurmuş?
Her gün kaç askerimiz ölür, kaç bomba patlar, kaç insan hayatını kaybeder biliyor musun? Bunu da geç. İnsanlar yiyecek ekmek bile bulamazlar.
Ünsal, bu anlattığın Türkiye değil, Irak. Amerikan işgalindeki Irak.
İşte anlıyor musun? Amerika işgal ederse ne olur? Ben Amerika ülkemizi işgal etmesin diye bu aşağılık insanlarla çalışıyorum. Onların dediklerine evet diyorum.
Karşılığında ne alıyorsun?
Şahsi olarak makam. Ülkem içinse bazı tavizler verip bazı tavizler alıyorum.
Ne taviz alıyorsun mesela?
Senin düşündüğün gibi para pul değil. Ben örgütten nefret ediyorum. Bu ülkenin başının belası olduğunu düşünüyorum. Hiç değilse oturduğum makamın hakkı için arkama Amerikalıları alıp onlarla savaşıyorum.
Sonuç ortada Ünsal. yirmi dört senedir örgütün aldığı can da ortada, bu memleketin kaybettikleri de.
Eğer biz örgütü fellerin baskılarıyla pasifize etmeseydik, şimdiye çoktan bölünmüştük.
Feller babanın oğlu mu? Sana bu kıyağı niye yapıyor?
Türkiye'ye ihtiyacı olduğu için.
Neye ihtiyacı varmış?
Ölecek askere, kalabalık gençliğe ihtiyacı var.
Ben onu bunu bilmem Ünsal. İkidir sana yaşama fırsatı veriyorum. Bana can borcun var.
Sana can borcum var.
Usta seni niye öldürmedi? Senden ne aldı?
Abdülhey'i iyileştirecek doktoru söyledim. Feller Abdülhey'i öldürmediğine göre iyileştirecek, İskender'in emrine verecek.
Feller'in Abdülhey'le ne işi var?
Abdülhey elinde, haberin yok mu?
Efendim usta.
Ne yapıyorsun sen Memati?
Usta, sana Ünsal benim adamım demedim mi? Hiç mi sözümün itibarı yok nazarında?
Benim üstüme söz söylüyorsan yok Memati. Benim düşmanım dediğim adam senin adamın olamaz. Onun dışında kime adamım diyorsan başımın üstünde yeri var.
Usta, Ünsal'ı öldürünce eline ne geçecek? Bana anlatır mısın?
Ne zamandan beri hainleri bir fayda için öldürelim diyorsun Memati?
Sen her zaman dersin ki bir şey yapıyorsak bundan faydalanmamız lazım. Az adamı gıcığımı affetmedin.
Ben hain olmayan herkesi affedebilirim Memati. Hatta bana ihanet edeni bile affederim. Ama vatana ihanet edeni affetmem.
Tamam usta. Sen Davut Tataroğlu'na, Mehmet Fikret'e, Turan Kaçkar'a sık, ben de Ünsal'a sıkacağım.
Bu saydıkların ihanet içinde değil ki. Bizzat onların adamları. Vazifelerini yapıyorlar. Ünsal bu vatanın yetiştirdiği, üstüne emek verdiği, bu makamlara getirdiği bir devlet adamı. Onun ihanetini affedersen ne sınırda bekleyecek bir asker bulabilirsin, ne devriye gezecek bir polis.
İyi. Benim işim bitince veririm öldürürsün usta.
Memati, ben adam öldürme pazarlığı mı yapıyorum?
Elindeydi usta, öldürseydin. Fellerle pazarlık yapıyorsun, benimle mi yapmıyorsun? Hı.
Memati. Nereye?
Abdülhey'i kurtarmaya. Ünsal'ın peşindeyken kaçırtmışsın ya usta.
Git kurtar.
Abdülhey'i kurtarırken kendini kurtarmayı da unutma.
Siz daha girmediniz mi?
Efendim, biz girene kadar Abdülhey'i öldürürler.
Çok biliyorsun. Merkez arayın. Takviye kuvvet yollasınlar.
Memati biraz daha burada kalın, ondan sonra dönün.
Usta nereye dönüyoruz? Abdülhey içeride değil mi?
İçeride ama artık burada tutmazlar. Mecburen yerini değiştirecekler.
Ee, nasıl yapacağız?
Ben planımı yaptım, sen rahat ol. Sen git Ünsal'la tavla oyna, vatan kurtar.